Merhaba arkadaşlar, bu seferki videomuzda bu Türkiye'de en popüler olan oyunlardan, yani daha popüler olma seviyesinde olan Pokemon Go hakkında konuşmak istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi Türkiye'de daha oyun gelmedi. Şu an internet üzerinden indirebileceğiniz, daha önce indirim videoları attığımız gibi. Ama e, şunu söylemeden vazgeçemeyeceğim. Nasıl içim rahat etmeyecek. E, oyun yani e, normalden tavsiye oyun etmiyorum. Neden diye soracaksınız. Çünkü oyun bulunduğunuz zaman G P S alanını gösterebiliyor ve oyunu kurduğunuz zaman size erişim hakları istiyor. Yani bu e, bulmuş olduğunuz konumların e, erişim haklarını falan istiyor. Ki bu normal bir güvenlik açığıdır ki ben bunu asla kabul etmem, telefonun güvenlik açığını. Eğer herhangi bir tarafından hacklendiği zaman bütün oyuncuları tek bir alana yönlendirebilir. Ya da e, telefonunuza erişip tüm verileri e, girip erişebilir. Bütün telefonunuzu takip edebilir. Sizin nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı anlık kontrol ve takip edebilir. Ki ben buna her zaman karşıyımdır. Çünkü her zaman videomda söylemişimdir. Oyun yüklerken izin verdiğiniz şeyleri kesinlikle okuyun. Çünkü, e, biliyorsunuz onlarca Facebook hesapları e, hackleniyor. Hacklemenin en büyük e, nedenlerinden biri bu. Yüklemiş olduğunuz uygulamaları okumadan izin vermek. Yani neye erişeceğine izin vermek. Google, Google Chrome'daki uygulama yüklerken bile bunu soruyor. Pokemon Go'da zaten bu yüklediğiniz zaman size, e, size bütün her şeye erişim istiyor. Dediğim gibi e, telefonunuzun konumuna kadar, yani size girip bir e, hacker tarafından sizin nerede olduğunuzu tespit edebilecek ve tüm oyuncular dediğim gibi tek bir noktaya yönlendirip istediği, istedikleri gibi peşine koşabilecekler ki bence böyle saçma bir şey. Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. E, oyun oynayın bir şey demiyoruz ama camilere kesinlikle böyle şeyler istemiyoruz. Çünkü gereksiz bir oyunu camilerde görmek istemiyoruz ve yollarda çok saçma geliyor. Ön, e, insanlar önlerine bakarak telefonlar götürüyor. Bence bu şeyler çok saçma bir şey. Gereksiz bir şey ve zaman kaybı. Orada Pokemon yakalayacağım falan diye yani gereksiz işlere geliyor dediğim gibi. Ve e, yani ben bu oyunu tavsiye etmiyorum çünkü oyun yazılımlarının nasıl bir şey olduğu belli değil. Çünkü bütün yani bunu kuran firma sizin her şeyinizi, nerede olduğunuzu, bütün her şeyinizi görüyor. Yani bütün konumuza kadar A'dan Z'ye görüyor. O yüzden ben buna karşıyım. Çünkü telefonlarda e, ufak bir yazılımla hacklenebilirsiniz ki eğer onun içinde hacklenmeniz zaten şu anda kesinlikle hacklendiğinizde göze bakıyorum ben size. Çünkü ne diyeceksiniz, içerisindeki uygulamalarına sizin her şeyinizi görebiliyor. Nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı, her şeyinizi görebiliyor ki bazı ufak yazılımlarla telefonunuzun ön arka kamerasına kadar erişim yapabilecek kadar seviyede yani bir yazılım var ki size uygulama izin verdiğiniz için içerisinde yazılım güncellemeler illaki olacak. Bu da çok riskli, riskli ve tehlikeli bir şey. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi e, diyeceksiniz ki neden videolarını attınız, neden videolarını attınız? Çünkü internette onlarca istek geldi nasıl yüklendiğine ilgili ki attığım videolarda bilmiyorum, videoyu tam izlediğiniz zaman farkına varmışsınızdır ki orada bile bu kelimeleri kullanmışımdır. Bu seferki videomuz bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdiden kolay gelsin.